Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, Best Brands Enerji halka arz oluyor arkadaşlar. Baktığımızda şöyle iyi bir şirket, bireysel yatırımcıların sevdiği bir şirket. Hatta bireysel yatırımcıların çok daha seveceği bir şirket. Çünkü herkese eşit dağıtım. Artık burada kurumsal yok. Artık burada yabancı yatırımcı yok. Küçük bir halka arz ve biz bu halka arzı istediğimiz şekilde yönlendirebiliriz arkadaşlar. Yeter ki bireysel yatırımcılar sağlam dursun tahtada. Yeter ki bireysel yatırımcılar mal kaptırmasın tahtada. Evet, şimdi bireysel yatırımcılara kaç lot düşer? Herkese eşit dağıtım. Kurumsalı yok zaten bu işin. Biliyorsunuz beş altı Şubat tarihlerinde iki gün süreyle burada bir dağıtım olacak Global Menkul Değerler tarafında. Ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Saat birde bire kadar emir vermeniz gerekiyor. birden sonra emir verirseniz olmaz. Cuma günü en son bire kadar emirlerinizi girmiş olmanız gerekiyor. Şimdi gelelim kaç lot düşer kısmına. Biliyorsunuz burası bizim Instagram sayfamız. Bir de bizim ne sayfamız var? Twitter sayfamız var. Evet, Instagram sayfamızda. Şimdi burada kaç lot dağıtılacak? Onaylı izahnameye göre yalnız bu. elli dört milyon beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz yetmiş adet lot dağıtacak. Bir lotun fiyatı on dört lira yedi kuruştu. Şimdi son halka arzlarda evet bir furya geldiğini gördük. Örneğin üç ay mühendislikte yedi yüz bin. Bir önceki halka arzları hatırlayın arkadaşlar. Formül Plastik, Z Gayrimenkul, Meysu Gıda. Onlarda da altı yüz binin üzerinde bir başvuru vardı. Ama biz rekoru kimle kırmıştık? üç ay mühendiste yedi yüz binin üzerine hemen atmıştık halka arzlarda. Şimdi iki tane daha halka arz vardı. Biliyorsunuz talep toplama biten halka arzlar. Bunlardan bir tanesi Netket Yazılım, diğeri ise Akan Un Fabrikası. Bunlarda da arkadaşlar söylüyorum inanılmaz bir talep var. Yani artık yedi yüz binler hayal. Artık o yedi yüz binler yok arkadaşlar. Yani S P K'nın burada önümüzdeki günlerde başvuru sayısına bakarak çok daha büyük montanlı şirketleri getirebilir. Getirsin, sorun yok ama iyi şirketleri getirsin. Ne bileyim bir Roketsan olabilir, Havelsan olabilir. Onların çok halka arzı olacağını düşünmüyorum ama e, hangisi olabilir? Kalejet motorları olabilir mesela. Muazzam bir halka arz. Yani savunma sanayinin uçtuğu bir dönemde niye böyle bir halka arz gelmiyor? Gerçekten inanılmaz. Ya da şöyle bir madencilik şirketi gelse muazzam bir iş yapar gerçekten. E, şimdi gelelim biz asıl konumuza. Best Brands Grup Enerji. Kaç lot düşer? Evet, altı yüz binle başladık. Çünkü biz burada altı yüz bin kişinin altına düşeceğini kesinlikle düşünmüyoruz arkadaşlar. altı yüz bin kişinin başvuru yapması durumunda doksan bir lot düşer, bin üç yüz otuz yedi T L. altı yüz elli bin kişi başvuru yapması halinde seksen dört lot düşer, bin iki yüz otuz dört T L. yedi yüz bin kişi başvuru yapması halinde yetmiş sekiz lot düşer, bin yüz kırk altı T L. yedi yüz elli bin kişi başvuru yapması halinde yetmiş üç lot düşer, bin yetmiş üç T L. sekiz yüz bin kişi başvuru yapması halinde bin T L'lik bir başvuru aldırsın. altmış sekiz lot bin lira. sekiz yüz elli bin kişi altmış dört lot düşer dokuz yüz kırk T L. İyi de hocam sekiz yüz elli bin kişinin üzerinde gelebilir mi? Arkadaşlar ben size söylüyorum, bu halka arzda kesinlikle ve kesinlikle biz bir milyonun üzerine rahatlıkla çıkabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle üç ay mühendisin, mühendisliğin yapmış olduğu performanstan sonra ben aynı performansı Netcat tarafında da bekliyorum. Ee, yine orada da e, iyi bir performansla başlarsak millet Best Brands'a akın edecektir diye düşünüyorum. Devam edelim. dokuz yüz bin kişinin başvuru yapması halinde altmış bir lot düşer sekiz yüz doksan yedi T L. dokuz yüz elli bin kişi başvuru yapması halinde elli yedi lot düşer sekiz yüz otuz sekiz T L. bir milyon kişi başvuru yapması halinde kırk iki lot düşer altı yüz on yedi T L. İyi de bir milyon kişi başvuru yaptı altı yüz on yedi T L. yüzde yüz yapsa dersin. altı yüz on yedi T L para. Yani burun kıvırabilirsin ama buradaki tahtada yüzde yüzden daha fazla bir potansiyel var. Onun da bilgisini vermek isterim. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.